Ve dediğim gibi çarşamba günü sınavımız olacak. Çalışmayı unutmayın. Sınav demişken bir önceki sınavınızda notladım. Şimdi teker teker dağıtacağım hepinize ders bitmeden önce. Of, çok sıkıldım. Ne zaman bitecek ders? üç dakika kaldı, merak etme. Pekala. Tebrik ederim Elmas. Ya gerçekten inanmıyorum. Bu üçüncü doksan birim. Sen kaç aldın? <laughs> Tabii ki yüz. Benimki de soru. Pekala, çıkabilirsiniz. Elmas'cığım bir bekler misin? Ben seni yemekhanede bekliyorum. Ee, bir şey mi oldu? Elmas, müjdemi isterim. Hocam? Bursun kabul edildi Elmas. Gideceksin o okula, istediğin okula. Gerçekten mi? <laughs> İnanamıyorum. Sonuna kadar hak ediyorsun Elmas'cığım. Teşekkür ederim hocam. Şimdi benim başka bir sınıfım var. Detayları dersten sonra konuşuruz o zaman. Peki hocam, siz nasıl isterseniz. Ee, iyi dersler. Teşekkürler. <laughs>
Kristal orada, arkadaşlarıyla. Her zamanki gibi gülüşüyor. Keşke benim de birkaç arkadaşım olsa da öyle gülebilsem. Ama ben kötü olanım, o iyi olan.
Ha, buldum seni. Maya. Ne oldu? Hoca ne dedi? O kadar önemli bir şey değil, merak etme. Hmm, peki. Hadi o zaman oturalım. Ben daha yemek almadım. Yemek alayım, gelirim yanına. Peki sen yemeğini al gel. Bak orada oturuyorum. Evet kızlar, gerçekten çok heyecanlıyım. Ee, e, Kristal. Ee, bugün çok güzel olmuşsun. Ee, teşekkür ederim. Ee, rica ederim. <laughs> O kimdi? Bilmem.
Tabii ki okulun en popüler kızı olduğu için herkes onun arkadaşı olmak istiyor. Sen çok iyisin Kristal, çok tatlısın Kristal, çok şirinsin Kristal. Sürekli etrafında minişler var.
Evet evet, tuna salatası lütfen.
Merhaba, ben börek varsa börek alabilir miyim lütfen? Börek mi? Kristal, senin kilona dikkat etmen lazım. Öyle her şeyi yiyemezsin. Ya bir günden bir şey olmaz. Canım çok kötü börek istedi. Ay asla olmaz Kristal. Sen şişko falan olursan ben senin arkadaş olmam. Ne alayım o zaman? Ee, böreği boş verin siz, ikimize de salata verin.
Yemek sırasında bekliyor. Kim bilir ne kadar ders çalışmıştır. Acaba fen sınavı nasıl geçti? Kesin yüz almıştır. Benimki de soru.
Hadi salataları aldım, gidelim. Peki. Kızlar, bakıyorum yine salata almışsınız. Ay sorma. Sorma mı? <laughs> Sor sor, istediğin kadar sor. Çünkü tadı çok güzel salatanın. Ya tamam tamam, bir şey demedim. Neyse hadi afiyet olsun.
Elmas arkadaşıyla konuşuyor. En sevdiği yemeği almış bir de. Balık. Yanında tatlı da var. Tatlı çok güzel duruyor. Keşke bana verse. Gidip sorsam mı acaba?
Kızlar, ben hemen geleceğim. Ben altmış altı soru çözdüm. Daha fazla çözmek istiyordum ama... Elmas. Hı hı. <gasps> Ya şey, abur cuburun var mı? Ne? Ya böyle tatlı gibi bir şey var mı yiyebileceğim? Ee, şey şu var ama onu ben yiyeceğim. Ya ben alabilir miyim ne olur? Ya git kendini alsana, orada bir sürü var. Ya hayır hayır alamam, anlamıyorsun. Vermeyeceğim tatlımı Kristal. Üf ya, tamam tamam. Ne? Resmen okulun en popüler kızı şu anda bizim masamıza geldi. Uf, çok güzel parfüm kokuyor. Acaba parfümü ne? Sorsam, soramam ki ben popüler değilim ya. Uf. Bir şey mi oldu? Kristal seni nereden tanıyor veya sen onu nereden tanıyorsun? Ha, Kristal mi? O benim ikizim. A, a, ne? İkizim işte. Yani okulun en güzel, en popüler kızı senin ikizin.
Hmm, evet. Niye bunu bana daha önce söylemedin? Aslında biraz benziyorsunuz ama renkleriniz farklı. Ya inanmıyorum, resmen okulun en popüler kızıyla arkadaşsın. Onunla yaşamak nasıl bir şey? Gerçekten çok merak ediyorum. Ya güzel kokuyor dediler. Parfümleri neler sen biliyor musun hepsini? Giydiği kıyafetler hepsini nerelerden alıyor? Ya tamam yeter. Biz o kadar yakın değiliz. Nasıl yakın değilsiniz ya? Resmen ikizsiniz siz. O iyi ikiz. Ben kötü ikiz. O ne demek ya? Neyse bir şey diyeceğim. Sen niye popüler değilsin? Resmen aynısınız. Sadece sen daha karasın. Peki sen niye popüler değilsin? Üf, hiçbir soruma da cevap vermiyorsun. Kristal? Neden hiç salatanı yemedin? Ya canım pek fazla istemiyor da bugün salata. Allah Allah. Ne yapacaksın artık? Diyete mi gireceksin? Niye salata yemiyorsun? Salata kilo aldırtmaz, merak etme. Yok yok, onunla alakası yok. Canım istemiyor. Sen bilirsin.
Keşke Elmas gibi ben de tatlı yiyebilsem. Tabii Bitter beni öldürür. Uf, çok da güzel gözüküyor.
Çok yoruldum. Gir. Kızım. Anne. Öğretmenin aradı. Bursun kabul olmuş kızım. Seni tebrik ederim.
Wow, istediği üniversiteye gidebilecek.
Bu olmaz. Bu da olmaz. Gir. Kızım. Anneciğim. Bugün matematik sınavın vardı. Ondan kaç aldın? E, daha bugün olduk anne sınavı. Hemen açıklanmaz öyle. Peki o zaman geçen hafta aldığın sosyal bilgiler sınavından kaç almışsın? yetmiş dört. A- anlamadım. yetmiş dört. Ne? Kızım dalga mı geçiyorsun sen? Hani çalışmıştın? Çalıştım. Çalışmak bu mu kızım? yetmiş dört alınır mı sınavdan ya? Böyle gide gide sınıfta kalacaksın. Anne yetmişin altı almadım sonuçta. Bugün duydun mu bizi? Kardeşin istediği üniversiteden burs almış. Gerçekten mi? Tebrik ederim. Sen ise lay lay lom. İşin gücün partilere gitmek, arkadaşlarınla gitmek, süslenmek. Bak yine çıkarmışsın dolabını. Git sen kızım git, kıyafet al sadece, değil mi? Sen hiç çalışma çünkü. Ya anne öyle deme, çalışıyorum ben. Bilmiyorum vallahi. Olan sana olur, bana değil.
Arkandakini niye çıkardın yine? Sakın bir yere gidiyorum deme. Yarın fen sınavın yok mu senin? Anne hazırım ben. Merak etme. Arkadaşlarla birlikte kafeye gitmeyi düşünüyoruz. Katiyen olmaz kızım. Hiçbir yere gidemezsin. Git otur. Fen sınavına çalış. Ya çalıştım zaten. İyi hissediyorum. Muhtemelen yüksek alırım sınavdan. Sosyal bilgiler sınavı için de bunu söylemiştin. Ay. Sen git anca süslen kızım. Süslen, süslen. Kardeşin en yüksek üniversitelere gitsin, sen burada süslen. Aferin. Telefon çalıyor. Alo? Ee, evet evet. Neredeyse oradayım. Evet evet geleceğim geleceğim merak etmeyin. Bekleyin bekleyin. Taksiyle geleceğim evet. Evet kıyafet seçiyorum. Geleceğim geleceğim merak etme. Hadi öptüm bye. Nereye gidiyorsun? Kızlarla kafeye gideceğiz. Ben çıktım.
Bir sürü arkadaşı var Kristal'in. Sürekli bir yerlere davet ediyorlar kızı. Ne kadar şanslı.
Uyumuş. Ben de uyuyayım bari. Gecelere kadar eğlenmiş anlaşılan. Benim de arkadaşım olsaydı. Neyse. Oh, çok uykum var. Hmm. O alarm sesi de nereden geliyor? Burası Kristal'in odası değil mi? Ay bir sus. Kristal nerede? Benim bu odada ne işim var ya? Of. Kristal miydi o? Kristal iyi misin?
Yok ya, rüyadayım kesin. Kesin rüyadayım. <sighs> Rüyadayım, kesinlikle rüyadayım. Of. Bence de rüyadasın ya da ben de rüyada olabilirim. Elmas, kızım niye bağırdın? Anne, ben Kristal. Elmas benim anne, ayrıca ben bağırmadım. Ay hiç şaka sırası değil valla. Hadi kahvaltı hazır, gelin. Ben rüyada olup olmadığımızdan emin değilim. Ya sen nasıl ben oldun ya? Böyle bir şey imkansız. Nasıl oldu anlamıyorum. Muhtemelen rüyadayız. Ya uyansana Elmas, rüyada falan değiliz. Bildiğinin birbirimiz olmuşuz ya. Bu imkansız Kristal, imkansız. Demek ki imkanlıymış, baksana. Bedenim benim bedenimdesin, ben de senin bedenindeyim. Bu nasıl oldu hiçbir fikrim yok. Dua falan mı ettim ben olayım diye? Yok daha neler, ben niye sen olmak isteyeyim ki? Sen mi dua ettin yoksa? Üf, ben sen niye olmak isteyeyim ki? Çık odamdan ya, kendi odana git. Üf. Sanki burada durmaya meraklıyım ben. Allah Allah ya, bu nasıl oldu? Eski halime geri dönene kadar okula bir daha gitmeyeceğim. Kristal, ne var? Benim bugün okula gitmem lazım. Sen git o zaman. Bir dakika. Hayır gidemezsin. Benim bedenimdesin, gidemezsin. Evet benim gitmem lazım ama bir şekilde sen, yani benim yerime sen gitmen lazım ama senin yerine... Ya bak, bugün çok çok önemli bir tane toplantım var okulda. Ne toplantısı? Hani çok girmek istediğim üniversite vardı ya. Oradan burs kazanmışım ben. O yüzden okula gitmem lazım. Müdür beyle bugün konuşmamız vardı. Elmas gidemezsin okula, olmaz. Benim bedenimle hiçbir yere gidemezsin. Evet, bu yüzden senin de gelmen lazım. Çünkü sen benim bedenimdesin. Şaka mı yapıyorsun ya? Erteleyiver. Bugün hiçbir yere gidemem ben. Kristal, bu benim için gerçekten çok önemli. Hem burs kazandığım üniversitenin müdürü ve yapımcısı da geliyor. Yani gitmesem olmaz. Veya gitmesek olmaz. Ama ben senin, sen nasıl davranıyorsun bilmiyorum ki. Sen çok akıllısın sonuçta. Ben senin kadar akıllı değilim. Ya nereden çıkarıyorsun bu tür şeyler? Ne yapmam gerektiğini bilmiyorum ki. Bursu sen kazandın, ben değil. Senin bedeninde olsam da ne diyeceğimi bilemiyorum ki. Ben seni yönlendiririm. Asıl ben nasıl davranacağım ya? Sen okulun en popüler kızısın. Ben nasıl davranacağım okulda? Nasıl davranacağım bilmiyorum. Ben hiç kimseyle konuşmuyorum bile. Bir tek Maya'yla konuşuyorum. Ne yapmam gerekiyor benim? Üf, popüler olmak o kadar zor bir şey değil. Etrafta dolaş, sana birkaç kişi merhaba diyecek, o kadar. O kadar mı? Resmen sen oldum. Güzeller güzeli Kristal.
Abartma, o kadar da güzel değilim. Sonuçta ikiziz biz. Kızlar kahvaltı hazır dedim. Niye duymuyorsunuz beni? Geliyoruz anne. Hı hı. Elmas bir dursana. Elmas ben oluyorum. E- evet anne. Bugünün toplantısı için hazırsın değil mi kızım? Kendini iyi hissediyor musun? E, evet. <laughs> Yaparsın sen. Ben de niye soruyorum anlamıyorum ki. Sana güveniyorum sonuçta. Hadi gel kahvaltı yiyelim. Bu arada şey, Kristal'e biraz derslerinde yardımcı olsan olur mu kızım? Anne ben yardım falan istemiyorum. Hayır hayır, Kristal'e yardım et diyordum. Senin zaten yardıma ihtiyacın yok. Ha e, evet. E, yani anne bence Kristal'in dersleri iyi. Kızım Allah aşkına her sen her sınavından yüz alırken o yetmişlerle eve geliyor. En azından yetmişin üstü almış anne. Ama senin gibi olsun istiyorum kızım. Senin gibi dersleri yüksek olsun istiyorum. Tamam anne. <clears throat> Tamam anne, ben ona yardım ederim. Neyse. Şimdi kıyafet seçmem lazım. Ne? Şu kurdeleyi takayım en iyisi. Pekala hazırım. Kızım niye Kristal'in kıyafetlerinden birini giyiyorsun? Kızmasın sana. Anne kendi kendime niye kızı... He. Bir, bir şey olmaz canım, o bana izin verdi, merak etme sen. Allah Allah. Ah, geç kaldım mı? Yok daha ders. Ay unuttum. Merhaba Kristal. Ben Maya. Şey... <laughs> Şey ikizinle biz çok iyi arkadaşız. Yanlış sınıfa gelmişim, pardon. <laughs> İnanmıyorum. Pekala, bu sınıf olması gerekiyor. Ha, ha, şu da Maya herhalde. Merhaba. Günaydın. Az önce ikizin geldi buraya. Elmas mı? Kristal mi? Evet. Hem de benimle konuştu. Sınıflara falan karıştırdı herhalde. Ben arkadaşı, ben onun arkadaşıyım zannettim. Benimle konuştu. İnanabiliyor musun? Kristal sonuçta tanrı değil ki. Niye böyle davranıyorsun ona karşı? <laughs> Tanrı değil ama okulun en güzel kızı.
Öyle mi düşünüyorsun? Herkes öyle düşünüyor. Sen de öyle düşünüyorsundur. Hayır bence. Okulun en güzel kızı ben, yani Kristal değil. Bence o. Düne kadar bilmiyordum bile ikizin olduğunu. Çok ilginç. Bu arada kurdele giymişsin, bayağı yakışmış. Hem de mavi renk. Sen siyahtan başka hiçbir şey giymezdin. Şaşırdım. Ee, yeni bir şeyler denemek istedim. Hmm, tamam. Günaydın herkese. Elmas, tahtaya gelir misin kızım? Anlat arkadaşlarına dün ne yaptık diye. Ne? Ne bekliyorsun? Hadi tahtaya çıksana. Özet yap sınıfa. Ne özeti ya? Her gün yapıyorsun ya. Hı? Pekala. Elmascığım gelmiyor musun? Ee, e, geliyorum hocam. <laughs> Pekala. Ben dosyaları hazırlarken sen arkadaşlarına anlatabilirsin. Ee, şey... Dün elektrik enerjisini işledik. Elektrik enerjisi iyidir. Elektrik biliyorsunuz. Bütün evlere ışık verir. İnternet onun sayesinde olur. Elmas? Hocam şey, ben dün ne yaptığımızı unuttum, özür dilerim. Ee, tuvalete gidebilir miyim? Gidebilirsin tabii ki kızım. Teşekkürler. Bugün toplantı var ya, herhalde stres oldu. Neyse, kim özet yapmak ister? İşte bu yüzden. Gir. Geç kaldığım için özür dilerim. Sınıfı bulmakta biraz zorluk çektim de. Kristal kızım, niye geç kalıyorsun? Birazdan sınav başlayacak. Pardon hocam. Tahtadakini söyle bana. Ee, cevap B dört. İşte bu yüzden gir. Ne dedin? Tahtadakinin cevabı B dört. Onun yanındakinin de cevabı A iki. Bildi.
İnanmıyorum, bildi.
Ee, doğru cevap. Oturabilirsin. <laughs> Hı hı.
Evet çocuklar, dediğim gibi bugün maddelerden bahsedeceğiz.
Sen fende çok kötü değil misin? Nasıl bildin doğru cevabı?
Biliyorsunuz geçen gün de maddelerden bahsetmiştik.
<laughs> Fen benim en sevdiğim ders, ne kötüsü.
Ama biliyorsunuz ki bu konu çok önemli.
Sen ne giyiyorsun?
Çünkü hem sınavda olacak hem de sene sonu yapacağımız sınavın içinde bir sürü madde hakkında konu konuşulacak.
Ne giyiyorum? Üstündeki de ne? Neresi şey o?
O yüzden iyi hazırlansanız iyi olur.
Siyah mı o?
Bu arada haftaya çarşamba da sınav yapacağım ve son sınav olacak bu dönem için.
Üf, bu kadar büyütülecek ne var? Kıyafet kıyafettir. Ne dedin bana?
Merak etmeyin.
Böyle konuşamazsın benimle Kristal.
Daha sonra zaten sömestr tatili var. Orada da istediğiniz, dilediğiniz gibi tatil yaparsınız.
Bugün senin mor giymen lazımdı.
O zaman kitaplarımızın otuz dördüncü sayfasını açalım ve en baştan biri okumaya başlasın.
Selena mavi giyecekti. Ben pembe, sen de mor. Niye mor giymedin? Sizin böyle kurallarınız mı var ya?
Daha sonra bitirdikten sonra sırasıyla diğerleri okur.
Sizin derken. Ay. Hocam, hocam. Efendim Kristal. İki dakikalığına tuvalete gidebilir miyim lütfen? Sakın bir önceki seferki gibi sınavdan kaçmaya çalışma Kristal. Bu sefer seni müdüre şikayet ederim. Sınavdan kaçma mı? Şey, Kristal, sana bir soru sorabilir miyim?
Bana mı de yani bana demişsin herhalde. Evet evet efendim ne? Şey, tüylerini sen nerede kestiriyorsun? Ee, kuaförde. Cık, neyse. Kuaförde kestiriyormuş tüylerini. Evet de hangi kuaförde? Söylese de hemen gitsek okul çıkışı. Üf ya, bu ne? Elmas? Kristal? Kristal, sen sınavlardan mı kaçıyorsun? Sen de her gün sınıfa özet mi yapıyorsun dersi ya? Hiç sıkılmıyor musun? Nasıl aklında tutuyorsun o kadar şey? Ne giyiyorsun sen? Kurdele mi? Ya ben hayatta öyle bir şey giymem. Niye onu giyiyorsun? Kıyafet değiştirelim, ver. Ha şu kolyeyi sen giy. Ben de onu giyeyim. Niye? Çünkü ben hayatta o renkte bir şey giymem. Elmas, niye senin her şeyin bu renk? Ben siyah seviyorum. Sana bir şey sorabilir miyim? Evet. Şey, bana derslerde yardımcı olur musun? Zamanın varsa tabii ki yani sadece. Niye ders çalışmak istiyorsun ki? Sen çok şanslısın. Okulun en popüler çocuğusun. İstediğin zaman kafelere, istediğin zaman partilere, bir sürü arkadaşın var. Herkes seni çok beğeniyor. Bunların ne önemi var ki? Popülerliğin ne önemliği var? Anlamıyorum ki. Bunlar bana üniversitede hiç yardım etmeyecek. Beni üniversiteye popüler mi popüler değil mi diye sokmuyorlar ki. Popüler olmayı sevmiyor musun? Senin gibi derslerim olsa daha mutlu olurdum. Ben de senin gibi hep popüler olmak istemişimdir. Ne? E söyleseydin arkadaş grubuma alırdım seni. Ben sadece sen ders çalışmayı seviyorsun zannediyordum. Ders çalışmayı kim sever ki? Ben sadece ders çalışmaktan başka hiçbir şey yapmıyordum. Çünkü kimse beni senin gibi partilere veya ne bileyim kafelere davet etmiyordu. Şimdi anladım. Ah, kurdeleyi sen giy. Onu ben giyeyim. Neyi anladın? Neden değiştirildiğimizi. Nasıl oldu hiçbir fikrim yok. Ama bence biri bize ders vermek istedi. Ama kim böyle bir şey yapar ki? Ne önemi var ki kimin yaptığının? Baksana birbirimiz hakkında neler öğrendik. <laughs> Evet. Hadi o zaman şu kurdeleyi giy, ben de şunu giyeyim. Ben seni hep şanslı olarak gördüm. Okulun en güzel, en şanslı, en popüler kızı. Sen de okulun birincisisin Allah aşkına Elmas. Benim derslerimin o kadar yüksek olduğunu tahmin bile edemiyorum. Gerçekten çok akıllısın, çok da çalışkansın. Öyle mi düşünüyorsun? Tabii ki öyle düşünüyorum. Bak ne diyeceğim. Sen bana ders çalıştır, ben de arkadaş grubuma seni tanıtayım. Gerçekten mi? Evet. Olur tamam. Hep, hep böyle bir sürü arkadaşım olsun istemişimdir.
E Maya yok mu? Tek Maya var. Keşke senin gibi bir sürü arkadaşım olsa. Arkadaş grubuma sokacağıma göre olur bir sürü. Evet. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Geri döndüm. Geri döndük Elmas. Evet. <laughs> Günaydın. Günaydın anne. Günaydın anne. Hadi kahvaltı hazır. Gelin aşağı. Anne, Elmas bundan sonra bana ders çalıştıracak ve derslerimi yükselteceğim. Söz veriyorum. Ee, ben de bütün gün evde oturmayacağım bundan sonra çünkü arkadaşlarım olacak. Ee, anlamadım. Neyse tamam tamam. İyi iyi kızım, iyi iyi. İyi oldu bu, iyi oldu. Hazır mısın toplantıya? Hazırım. Seninle gurur duyuyorum kardeşim. Ben de seninle. Siz ikinize ne oldu? Hiç konuşmazdınız. Biz ikiziz anne. Birbirimizden başka kimsemiz yok. Evet. Allah Allah. Neyse kahvaltı hazır, hadi bekliyorum. Allah Allah. Hadi gel. Tamam.